Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz. İlk olarak sizi Almanya'ya götürüyorum. Berkay'ın motosikletine konuk oluyoruz. Kara Orman mı burası Berkay? Neresi? Yapıştır yapıştır gidiyor yüz yetmişler, yüz seksenler ama aniden bir viraj çıkıyor. Tırnak içinde aniden ve Berkay yol dışına yumuşak iniş yapıyor Allah'tan yani. Ellerde cıbıl. Şimdi bak burada çok önemli bir yardımcı var. Navigasyon cihazı, orada U dönüş gözüküyor. Biraz ileride yüz seksen derece bir dönüş gözüküyor. Berkay nereye gidiyorsun yüz yetmiş beşlerle yüz seksenlerle ya? Artık tabelayı gördüğünde çok geç. Bu saatten sonra yavaşlayamazsın. Çok sıkı fren atıyor olman lazım. Ne kadar hızlı olduğunu fren yapınca anlarsın. Bu cümle çok önemlidir. Lütfen unutmayın. Hız yaparken dikkat. Türkiye'ye döndük. Barış ve Alparslan yollardan belli zaten değil mi? Asfalttan bir sağ viraj, bir sol viraj. Grup sürüşü bu. Önde giden Alparslan burada hesapta olmayan bir şey yapıyor. Fren, yol dışı ve biraz daha sert bir iniş. Değil mi? Az öncekinden daha sert bir iniş. Barış dörtleri yakıyor. Olayı kontrol edecek. Alparslan'ın kamerasından izleyelim bu kez. Şimdi bir sağ virajı döndü. Burası sol viraj. Kask kamerası var. O yüzden nereye baktığını da aşağı yukarı görüyoruz sanırım. Şimdi burada tam merkezde karşısı var. Doğru değil mi? Nerede olması lazım bakışın? Virajın çıkışında. Yani kafanın bir dönmesi lazım. Kontranın verilmesi lazım. Değil mi sevgili Alparslan? O sırada panik halinde e, bunlar yapılmıyor. İşte fren lambasını da gördük. Fren yapılınca hep dışarı çıkılıyor. Dikkat. Üçüncü olay Bursa'dan geldi. İlker. Şimdi önde kavun içili gidiyor. Solunda da bir tane pembeli geliyor. İsimleri siz bulun. Ve yaya, hepsi birbirine. Ne oldu ne bitti? Kim suçlu? Bulalım mı? Suçluyu bul oynayalım mı? Çok sevmiyorum bunu ama hadi oynayalım. Pembeli direkt olarak. Çünkü bakın kavun içili arkadaşımız gidiyor. Araba çıktı sola. Pembeli e, ondan çok daha süratli. Yayayı görünce kavun içili fren yapıyor ve duruyor. Pembeli duramadığı için önce kavun içiliye, oradan da yayaya çarpıyor. Suçluyu bulduk mu? Bulduk. Arkadaşlar biraz dikkat ya. Şu mesafenizi koruyun ya. İlla onu geçmeniz gerekmiyor. Irmak sürüyor, eller cıbıl yine ırmakta. Sağa girdi, sabırsızlık etti. Ondan sonra bak ne oluyor. Ve kaza ve ırmak yerde. Alalım başa. Şimdi burada bakın bu kadar sıkışık trafikte biraz sabretmeniz gerekiyor. Araçlar park etmiş, dönüşler, sokaklar falan var. Ve adam sinyal vermiş Irmak ya. Adam sinyal vermiş. Sen onu da görmeyip o araya girmemeliydin ya. Sonra acı çekiyorsun. Ee, neyse çok büyük bir şey olmamış galiba. Öyle e, hatırlıyorum. Geçmiş olsun Irmak. Tehlikeden uzak durun.
Efekan sür bakalım Efekan. Şimdi önündeki aracı takip ediyor. Bir şey oldu. Öndeki araç Efekan'ın motorunu çekiyor. Bozulmuş. Onlar da bir e, çeki halatıyla çekiyorlar. Ama öndeki araç yavaşlayınca Efekan aynı oranda yavaşlayamıyor. Aradaki ip geliyor, bir de tekere dolanıyor. Ondan sonra bu yavaşlatılmış gösterimde tabii yeri boyluyor Efekan. Ya şöyle çekmeyin, çekici falan ne olur ya. İbrahim'le devam. Aralar dereler, en son banket boşluğuna çıkar çıkmaz İbrahim'le arkadan gelen bir patlatıyor İbrahim yerde. Onlar da yerde. E tabi yerde olacaklar. Ne olacaktı? İbrahim burada bir kör nokta bakışı atacaktı. Omuz üzeri ya da daha geriye can kurtaran. Bana kalırsa can kurtaran atması lazımdı. Çünkü göremez. Hızlı da geliyor, bir araç da hızlı geliyor. Yani ikisi de suçlu burada aslında. İsmail'e devam edelim. Tünele giriyor İsmail ama babam giriyor yani. Sonra da çıkamıyor. İsmail duvarda. İsmail duvarda afiş oluyor vallahi. Şimdi bak burada girdi. En kör noktaya niye giriyorsun? Tünelin çıkışı neresi görmüyorsun ki. Ya e burada da yüzün üzerinde süratin. Alamıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun. Yazık değil mi sana İsmail'cim ya? Şurada kal. Görüşü al. Görebildiğin kadar sür. Hı? Evet, mahalle arası gibi bir yer. Bertan gidiyor cıbıl cıbıl. Araba dönüş yapıyor. Bertan frene bir koyuyor, düşüyor. Şimdi arabaya çarpmak falan yok. Bu resmen kendim ettim, kendim buldum hikayesi. Yani arabaların dönebileceğini düşünün. Sokak arası burası ya. Niçin şehir içinde elli kilometre hız sınırı var, anladın mı Bertan? Bir de yokuş aşağı bak, fren de tutmuyor orada. Ve freni de bırakıyorsun artık. Yatırıyorsun motoru. Eşofman, spor ayakkabı zaten. Ya ufalıyor ondan sonra ya. Sercan'la devam edelim. Geliş gidiş bir yol. Karşıdaki araba solladı. Bak bu videoyu seyrettireceğim size. Ne oldu? Hadi bilin bakalım. Bir daha seyrettiriyorum. Ne oldu? Yine söylemiyorum ne olduğunu. Sen bul. Buldun mu? <laughs> Bulamadıysan ben sana göstereyim. Vallahi bulmak zor ya. Beş kere seyretmek falan lazım. Gelip tam şurada ee, Sercan çok yavaşlıyor. Çok yavaşlayınca da arkadaki araba beklemiyor. Ona patlatıyor. Hadi bakalım. Buyur işte. Araba aniden sokağa dönüyor ve arkadaşımıza çarpıyor. Bu mu? Böyle mi gördük? Bir daha bakalım. Bakın buradan seyrederseniz evet. Arkadaşımız sağ şeritten gidiyor. Araba da onun üstüne sol şerit. Ama biraz geriye aldığımızda arkadaşımızın o arabaya makas attığını görüyoruz.
Atılan bir makas var yani, bu böyle. Ve sağ sinyal var, bir şey var ama dönüş yok. Garip bir durum. Kask bağlı değil. Eh be Metehan ya. Yani yaralanmak için daha fazla bir şey yapamazsın herhalde. Şunlardan bir. Şu kaskı bağlı abicim ya. Girme arabaları sağına soluna bir de. Geçmiş olsun, üzüldüm vallahi. Nelere dikkat edelim? Ahmet uzun yolda. Bak şimdi bir katılım var orada. Yani bu yol başka, o yol başka. Birden bir şeyler oluyor. Ahmet de anlayamıyor ne olduğunu. Geriye sarınca, dikkatli bakınca görülüyor ne olduğu. Bak burada ek yeri var. Yani iki yol birleştirilmiş ve kod farkı var. Bazı motorlar bunu absorbe etmez. Direkt gidona alır. Aman ha! Eren sürüyor, arkadan gelmekte olan da geliyor. Bak bak bak, göz göre göre bir kaza. Sağda sinyali yanıyor motorcunun, şortlunun. Göz göre göre bir kaza ya. Ruhi de öyle. Araya girdi, araba sağa. Şimdi bunu beklemiyor musunuz yani? Bu araba sağa gelir diye beklemiyor musunuz? Ruhi'cim ne yapıyorsun diyorsun ama. Ha güzel kardeşim. Sedat'ın arabasındayız. Soldakine bak şimdi. Kırmızı yanıyor ha. Yani adam da iki aracın arasından çıkıyor büyük ihtimal ama. E be kardeşim sen dikkatli olsan orada ya. Yazık günah. Şu ana kadar utanmadık, bundan sonra utanalım. Adama bak adama. Yayaya bak. Ya bu ne genişliktir ya. Üç şerit yolda karşıdan karşıya telefona bakarak geçiyoruz ya. Ha? En çok ölüm yayalarda olmuş geçen sene biliyorsunuz değil mi? Motorcularda değil. Ah sen sürüyor kırmızı ışık. Biri takmadı geçti. İkinci takmadı geçti. Kırmızı ışığı yakan da şu. Bak şu skuterlı yaya değil. Oraya gitmiş butona basmış. Butonlu bir ışık o. Butona basıyor. Arabalar duruyor. O geçiyor ya. Pes. Ve sürelim bakalım. Yaya geçidini görüyor Akçam. Çok güzel duruyor. Yol veriyor da şu karşıdan gelen utanmaza bakın. Hem ters yönden geliyor, hem yayalara yol vermiyor, hem de bir şey herhalde yani. Şaşırıyorum bazen. Bir utanmaz da burada. Kaldırımdan giden minibüs. Hep motorcular gidecek değil ya. Benim neyim eksik demiş bu. Ben de akıllıyım, ben de giderim demiş. E ne diyeceksin şimdi? Gitme. Hadi boş verin, biz kendimize bakalım. Kağıtlar, kalemler hazır mı? Sınav başlıyor. Durdurdum. Can Tekin burada ne beklesin? Bir yaya geçidi var. Önde bir araba. Sola bir ayrım, sağda kaldırım. Ha? Hop! Tabii. Önden her zaman bir şey uçup gelebilir Türkiye'de. Bekleyeceksin. Poyraz ne beklesin? Durdurduk. Şimdi taksi var sağda. Işık kırmızı yanıyor. Taksi duruyor. Adam var orada bir tane. U dönüşü yasak. Beyaz bir araç. Tramvay. Ne beklesin? U dönüşü yasak mı? Kime yasak? Taksiciyiz biz. Bize de mi yasak? Ha? Burak sürüyor.
Farlar falan yanmış akşam üzeri ya da sabah, bilmiyorum. Orada dörtlüler yandı. Önde dörtlüler yandı. Ha, bir çöp kamyonu mu var orada? Evet. Araç döndü. Solda bir tane park etmiş akülü. Ne beklesin Burak? Böyle gelen bir araç beklesin. Ve gelmeye devam etsin araç. Yani bana yol ver diyor. <laughs> Ya ismi unuttum, çok özür dilerim. Kim olduğunu hatırlamıyorum, bilmiyorum. Devam ediyoruz. Güzel bir konum burası aslında. Şu arabaların açılması lazım ama ne beklenir? Bay X. Ne beklesin burada? O yazar ismin nasılsa. Kusura bakma tekrar. Ne beklesin? Ne beklesin? Bak. Dökülmüş taşlar. Ne onlar ya? Biriket mi denir onlara? Ne onlar? Çok teşekkür ediyoruz. Bak kendi hayatını hiçe sayıyor, gidiyor, onları topluyor. Yani şu da çok e, yapılması gereken ama çok da akıllıca bir şey değil. Ama bir sonra gelen motorcuyu düşünüyor arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz, alkışlıyoruz. Ama şurada da arabaların bir durması lazım ya. Yakın dörtlülerinizi. E, toplam on saniye, on beş saniye. Bir durun da çocuk toplasın şunları ya. Hala geçmeye çalışıyoruz. Ders birimine geldik. Sinan üç şeritli yol, yani tırmanma şeridi olan bir yolda ilerliyor. Sağ viraj dönerken bir de bakıyor ki karşıdan bizimki geliyor. Bizim motorcu kardeş geliyor. Halbuki çift şerit var orada. Geçemez değil mi o çift şeridi? Yasak geçmek. Bize de mi yasak? Evet, bize de yasak. Şimdi bu konuyu inceleyeceğiz. Bu konu önemli. Ders arkadaşlar, çok kişi hayatını kaybetti. Bakın böyle tırmanma şeritlerinde yokuş yukarı olana çift şerit açıktır. Yokuş inene de tek şerit açıktır. Bu da çift çizgiyle belirtilir. Çift çizgi duvar demektir. Geçmeyin demektir. Düzeldiği zaman ya da görüş açık olduğu zaman bu hale döner. İki tarafta orta şeridi kullanabilir. Yani sollamanı bitir ve yerine dön anlamını taşır. Şimdi bizim olayda başta seyrettiğimiz videoda böyleydi olay. Yani çift çizgide motorcu arkadaşımız olmaması gereken yerdeydi. Burada bir kaza olsa ne olacak? Tümüyle suçlu olacaksın. Arkadaşlar Türkiye'de aslında haklısınız, şu şerit evet çıkana ait ama siz orada olmayın. Özellikle sağ virajlarda siz orada olmayın. Çünkü karşıdan neyin geleceği belli olmaz. Yemin ediyorum yasak yerden tır gelir ya. Ben oraya kırmızı araba koydum ama oradan tır bile gelebilir. O yüzden kendi şeridinizde efendi efendi gidin. Sollamanız gerekiyorsa son derece dikkatli bir şekilde sollayıp tekrar şeridinize dönün. Anlaştık mı? Tabii ki anlaştık. Ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına teşekkür ediyoruz. Sayelerinde kesintisiz izliyorsunuz.
E, ayrıca Instagram'da yolda iki teker hesabını takip ediyorsunuz. Eğitim videoları yayınlıyorum orada. Ve yine sponsorumuz Hangi Kredi'ye de teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar bizi destekledikleri için. Kredi ihtiyacınız varsa da açıklamaya gidin lütfen. Bakınız efendim. Şimdi buraya kadar hepsinde anlaştığımızı düşünüyorum ve gönül rahatlığı için de cümlemi kuruyorum. Hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.